Bu dersimizde ulaştığımız herhangi bir etiketin nasıl silineceğini ve bu etiketin nasıl başka bir içerik ile değiştirileceğini öğrenelim. Şimdi ilk olarak şöyle gelip bir tane eleman tanımlayalım ve elemanımız şöyle mesela task list olsun. Ve sayfa üzerindeki document nokta query selector ile gelip sayfadaki U L nesnesinin şöyle task list olarak şunu alalım. Bunu aldıktan sonra şöyle ekrana yazıp kontrol edelim. Şöyle task list diyelim ve kaydettiğimizde biz şöyle U L nesnesini şu anda olduğu gibi almış olduk. Şimdi biz bu U L nesnesini aldıktan sonra bu U L nesnesi üzerinde yapacağımız işlemler ya U L nesnesinin kendisine ya da alt elemanlarına olabilir. Yani biz gelip bunun children'larına, yani child elemanlarına ulaşabiliyoruz. Ya da nesnenin kendisiyle alakalı bir işlem yapabiliriz. Örneğin gelip mesela bir silme işlemi yapmış olsak, mesela remove element diyelim ve gelip burada elemanın, ulaşmış olduğumuz elemanın kendisi üzerinden remove'u çağırdığımız anda bakın listenin kendisi silinir. Bakın buradaki U L nesnesini şu an buradan aldıktan sonra gerçi şuraya baktığımızda liste üzerine incele dediğimizde bakın şuradaki card header ve card header altındaki bakın U L nesnesi burada artık yok. Peki listenin kendisini bu şekilde silebiliriz. Peki gelip gene liste üzerinden gitmeyip de gelip bunun örneğin child node'larına gelsek ve child node'larından herhangi bir tanesine geldikten sonra örneğin birinci elemana gelelim. Sıfırıncı node hatırlarsanız bizim text node'umuzdu. Dolayısıyla ben birinci node'a gelip buradan remove metodu yaparak bunun ilk elemanını burada silebilirim. Ya da sıfır şu en sonki elemanın indeksi örneğin yedi demiş olsak ve kaydetsek bakın yedinci indeksteki elemanı silmiş olduk. Hatırlarsanız sıfırıncı eleman text node, birinci eleman birinci liste elemanı, üçüncü eleman hatırlarsanız text node'a karşılık geliyor. Dördüncü eleman normal bir elemente karşılık geliyordu. Bu şekilde ulaşmış olduğumuz bir element ise bunu remove metoduyla tabii ki silmemiz mümkün. Ya da hiç bunlarla uğraşmayıp gelip task list üzerinden gelip children'lar üzerinden örneğin sıfırıncı elemanın remove dersek burada direkt birinci elemanı silmiş oluruz. Ya da gelip sıfır, bir, iki, üçü silmiş olsak son elemanı direkt silebiliriz. Yani direkt children'a ulaştığımız elementler olduğu için text node'larla uğraşmadığımızdan dolayı indekslemesi biraz daha basit olur.
Ya da gelip task list'in remove child isminde bir metodu var. Remove child metodu içerisine task list'in herhangi bir li elemanı gönderdiğinizde bunu silebilirsiniz. Örneğin gelip şuradan task list'in list elemanının şöyle children'larından örneğin sıfırıncı elemanı göndermiş olsak yukarıda yaptığımız aynı işlemi tekrar yapmış oluruz. Gelip burada üç demiş olsak kırmızı olan eleman silinir buradan. Yani biz işlemimizi U L nesnesi üzerinden remove child metodu yapıyoruz. Remove child metodu benden task list'in bir alt öğelerinden herhangi bir tanesini istiyor. Ben gönderdiğim zaman bu silme işlemini benim adıma yapıyor. Yani ulaştığınız nesneyi remove metoduyla silebiliyorsunuz ya da remove child metoduyla ulaştığınız nesnenin alt elemanlarından herhangi bir tanesini silmiş olabiliyorsunuz. Peki, remove element bu şekilde. Şöyle ayırmak için şöyle yapalım. Ve gelip aşağıya şöyle bu sefer removing attribute diyelim. Yani herhangi bir attribute'u nasıl sileceğiz? Mesela task list'in şöyle children'larından örneğin sıfırıncı elemanın şöyle remove attribute metodunu çağırıp istediğiniz bir attribute değerini silebilirsiniz. Bu attribute değeri ne? Örneğin biz burada hangi elemana ulaşmış oluyoruz? Buradaki ilk elemana ulaşmış oluyoruz. Bunu şöyle çalıştırmadan önce şöyle kaydedelim. Bütün elemanlar buraya gelsin. Ve burada birinci elemana ulaştık. Yani şuradaki to do item'a list elemanına ulaşıyoruz. Ve buradaki hangi öğeyi silelim buradan? Şöyle bakalım. Örneğin bunun bir class attribute'u var. Gelip buradan class yazarsam buradaki class attribute'ü gider. Bakın burada class'ı olmayan bir li etiketine çevrilmiş olur. Bakın ilk eleman bu şekilde. Ya da gelip mesela bunu bir yapmış olsak buradaki ikinci elemanın class attribute'u buradan silinmiş olur. Şöyle burası birinci, burası ikinci. Ya da gelip parent element, element üzerinden ulaşıp bunları tabii ki silmemiz mümkün. Örneğin gelip şurada mesela let i eşittir sıfır bir tane for döngüsü oluştururuz ve for döngümüz örneğin task list'in şöyle child elementlerini, children'larını dolaşsın ne kadar? Length'i kadar ve i'yi bir bir arttıralım her seferinde. Bütün elemanlar dolaşılsın ve her elemanı dolaştığımız vakit şöyle gelip task list'in şöyle tekrar children'larından örneğin i'ninci elemanı gelip buradan şöyle remove attribute demiş olsak ve attribute ismine de şöyle class demiş olsak buradaki bütün elemanların class attribute'lerini bakın silmiş oluruz. Hiçbir li elemanının artık bakın class attribute'ü yok. Ya da bu başka bir attribute olabilir. Class'ları silmek için ayrı bir metotlarımız da vardı hatırlarsınız. Ancak şu anda class da zaten bir attribute olduğu için remove attribute metoduyla bunu silebiliyoruz. Peki buraya yorum satırı yapalım şöyle.
Ve gelelim burada herhangi bir elemanı nasıl değiştireceğimizi görelim. Yani replacing element diyelim. Yani burada herhangi bir sayfada bulunan herhangi bir elemanı biz buradan seçelim ve bu eleman yerine farklı bir eleman atayalım. Örneğin şuradaki task list'e incele diyelim. Buradaki eleman normalde bir tane div etiketi ve class'ı var, card header ve içerisinde bir tane text'i var. Bu da task list. Şimdi biz bu elemanı buradan seçelim ve seçtikten sonra bu elemanın yerini alacak olan bir eleman oluşturalım ve gelip bu card header'ın yerine oluşturduğumuz yeni elemanı ekleyelim. Şimdi ilk başta gelip şöyle card header'ı alalım. Şu anda olan card header'ı. Şöyle card header diyelim. Ve gelip buradan document nokta query selector ile gelip card header'ı alalım. Tabi bu class olarak buradan almamız gerekiyor. Şimdi bunu aldıktan sonra şöyle console log'a şöyle card header yazalım ve doğru elemana ulaştığımızdan emin olalım. Kaydettiğimiz zaman, konsola baktığımız zaman buradaki şuradaki ilk card header'a gidiyoruz. İkinci karta gitmek için, card header'ına gitmek için sonuçta ikisinin de card header class'ı olduğundan dolayı buradaki query selector all'la ilk parametreye ya da şuradaki ikinci sıradaki değere gidebilirsiniz. Fark etmez. Biz gelip buradakine ulaşmış olalım. Çok sorun değil. Şimdi buradan card header'a geldik. Şimdi bu card header'a baktığımızda buradaki elemanın bir div olduğunu görüyoruz. Ancak biz bu div'i örneğin H bir ya da H iki etiketiyle buradan değiştirelim. Yani biz ilk başta bir tane eleman oluşturmamız gerekiyor. Örneğin create element diyelim ve bir tane şöyle şöyle const diyelim ve örneğin H iki elemanı oluşturalım. Bunu document nokta şöyle create elementle hatırlarsınız oluşturabiliyorduk. Gelip buraya şöyle H iki diyelim ve H iki elemanı oluşsun. Şimdi oluşturmuş olduğumuz H iki elemanı için bir gelip şuradan set attribute metodu ile burada bir tane class attribute oluşturalım. Gelip bunun class attribute'una gelip aynen şu div'deki class değerini verelim. Örneğin gelip şuraya card header diyelim. Buradan bir attribute oluşturmuş olalım ve H ikinin daha sonradan şöyle append child metodu ile yeni bir tane text node'u olsun. Yani bu H iki etiketi içerisinde bir tane text node'u oluşturalım. Şimdi bunu oluşturmak için document nokta şöyle create text node metodu var hatırlarsınız. Şöyle create text node. Buraya gelip bir tane şöyle new list değil de örneğin my list olsun. Bunu değiştirdiğimiz görelim. Şimdi tamam, H iki elemanını oluşturduk. Artık bunu card header'ın yerine getirebiliriz. Şimdi tabii biz bunu getirirken ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki karta gitmemiz gerekiyor. Yani bu karta biz geleceğiz. Hatta üstteki karta geleceğiz. İlk kartı alacağız. Bu kart elemanının içerisindeki şu div elemanıyla yeni oluşturduğumuz H iki elemanı değiştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şöyle const mesela parent diyelim. Bir parent elemanı olarak kartı seçeceğiz. Şöyle query selector diyelim. Ve gelip buradan şöyle ilk kartı almış olalım. Query selector bizim için sayfada bunu kart class'ına sahip ilk elemanı alır. Peki parent üzerinden gelip replace, şöyle replace metodu var. Şöyle replace element diye. Replace child olacak bu. Şimdi burada bakın new child diyor. New child bizim için H iki elemanı. Burada old child dediği şey de gelip burada card header olacak. Bunu dediğimiz takdirde ve sayfayı yenilediğimiz takdirde burada gördüğünüz gibi elemana şöyle sağ tıklayalım. My list oldu. Bakın buradaki div etiketi tamamen buradan silindi ve bunun yerine bir H iki etiketi, burada oluşturduğumuz H iki, H iki etiketi geldi ve buraya yerleşti. Peki bu şekilde sayfada istediğimiz elemanların yerlerini başka elementlerle değiştirebiliriz. Şimdi biz gelelim şunları şöyle bir yorum satırı yapalım. Kontrol K D diyelim. Şöyle biz sayfada şöyle şunu da K D yapalım. Yukarıdan task list'i aldık. Şimdi biz gelip buradan şöyle classes diyelim. Şöyle class değerlerini nasıl değiştireceğiz? Biz gelip buradaki herhangi bir etiketin class değerini set attribute ya da gelip remove attribute'la silebiliyoruz. Yani bu class'ı da bir attribute olarak tanımladığımız için attribute'larla alakalı, yani biz H iki etiketine gelebilecek diğer attribute'larla nasıl işlem yapıyorsak class attribute'uyla da yapabiliriz. Ancak class'a özel attribute'larımız da var tabii ki bizim. Bizim şimdi yukarıdan tanımlamış olduğumuz bir class'ımız var. Şöyle let val diyelim. Ve gelip val şöyle eşittir. Şöyle task list üzerindeki örneğin sıfırıncı elemanı alalım. Ve val'i ekrana yazdıralım. Bizim karşımıza gelecek olan eleman şöyle konsola baktığımızda şunun task list'le buradan örneğin children'larından, yani ya child node'larından ya da children değerlerinden bir tanesini yazdıralım. Hatta bunun bu elemanın gelip şöyle nokta şöyle first child ile ilk elemanını alalım. İlk eleman da bizim için burada text node. Ancak neye ulaşmak istiyorum? Ben gelip şöyle gene children'larına gidelim. Element olsun sıfır dersek, yani children'ın altındaki children ne yaptı? İlk elemanın, birinci, birinci li elemanının altındaki ilk A etiketine karşılık geldi. Peki.
Şimdi biz buna gelip şöyle link diyelim ve aşağıda gelelim. Şöyle val eşittir. Şöyle link nokta class name'ine ulaşırsak ve bunu kaydedersek bizim A etiketinin, örneğin ulaştığımız A etiketinin altındaki şuradaki gördüğümüz A etiketinin buradaki class bilgileri direkt konsola bu şekilde yazılır. Ya da biz bunun gelip şöyle link nokta şöyle class list attribute'unu alırsak bu durumda bize class'ların bulunduğu bakın bir liste getirilir. Bu class'ta gördüğünüz gibi delete item, ikincisi ise float right. Yani burada class'lar bir string değeri olarak bütün arada boşluk olacak şekilde bütün class'lar bana getirilir. Ancak ben bazen class'ları bir dizi içerisine getirmek isteyebilirim. Dolayısıyla bana bu şekilde geldiği vakit ben ilk class'ın ne olduğunu bakın ya da ikinci class'ın ne olduğunu buradan ayırabilirim. Ya da gelip bu link üzerine şöyle add class metodu ile add class değil de pardon şuradaki class listin şöyle class listin üzerine add metodu ile yeni bir class ekleyebiliriz. Örneğin gelip şuraya new dediğimizde şunu kaydedersek şunları şöyle yorum satırı yapalım. Şunu link diyelim ve kaydedersek burada bakın üç tane eleman geldi. Bakın üçüncü indekste bir new class'ı gelmiş oldu. Peki aynı şekilde eklemiş olduğumuz elemanı şuradan remove ile silebiliriz. Sildiğimiz vakit bakın gelen elemanda iki elemanda buradaki eklendi ve gelip burada sildiğimiz için de liste iki eleman olarak karşımıza geldi. Peki bunların attribute'larına baktığımızda şunları yorum satırı yapalım. En son bizim elimize link gelmiş olsun. Ve gelip şöyle val eşittir. Şöyle link nokta get attribute şöyle metodu ile buradan yazdığımız attribute'u alabiliriz. Örneğin bizim A etiketinin ne attribute'ları var gelip baktığımızda bizim için örneğin bir class attribute'u var. Yani gelip buradan şöyle class attribute'unu alıp şöyle konsola yazdırabiliriz. Yani şuradan class listini ya da class name'ini aldığımız gibi şu an bunları class değil de farklı bir attribute olmuş olsa örneğin gelip şu an çalıştığımız attribute ilk attribute zaten gelip buraya örneğin data I D şöyle beş isminde bir attribute tanımlayalım. Böyle olsun. Ve data I D attribute'unu almaya kalkalım. Bakın bizim için burada beş değeri direkt karşımıza gelir. Ya da gelip bunların şöyle href attribute'unu alabiliriz. Href attribute'u şu anda boş. Ve boş olduğu için biz gelip burada şöyle set attribute metodu ile href attribute'una gelip şöyle H T T P slash slash şöyle Sadık Turan bu şekilde yazabilirim. Ve gelip buradan baktığımızda, konsol incele dediğimizde bakın buradaki href attribute'u artık Sadık Turan nokta com olarak değiştirildi. Peki bir attribute var mı yok mu, buna nasıl bakarız? Gelip link nokta has attribute isminde bir metodumuz var. Ve bu attribute ise örneğin buraya atanmış olan bir href attribute'u var mı yok mu bana burada verir. Bakın href attribute true olarak aktarılmış. Gelip örneğin data val attribute'u var mı? Bakın false. Bana burada herhangi bir değer olmadığı için false, false değeri gelir.